Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün oynadığım oyun Thief Simulator ikinin devam videosu olacak bu oyun. Evet, ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece girip yapmadığım şeylere bakacağım ve öylece gezineceğim. Bilgisayarımıza yani bakmaya gideceğim. Yapmadığım hırsızlıklar falan var mı diye. Onun dışında yani bugün biraz yani Black Bay'de tamamlamayı düşünüyorum. Black Bay yani tamamlarsam yani bence yine bu oyunu yüzde yüz bitirmiş sayılabilirim bence çünkü. Ama ben bütün evlerdeki bütün hani böyle bu değerli eşyalar var ya, ben o hepsini ilk çalmayı hedefliyorum. Sonra ise Black Bay'i tamamlamak bence daha iyi olur. Black Bay'i tamamen yani tamamlamak için, bu arada Black Bay'in ne olduğunu bilmiyorsanız getireyim şuraya. Hatta size biraz bir tanıtım da olsun bu. Steel Gear'dan işte böyle bir ihtiyacınız olan şeyleri alıyorsunuz. Mesela yeni gece görüş dürbünü falan var. Tabii ki bende çoğu şey var ama Rob Tips'ten işte mesela yeni Hillville ve Madison Street var. İşte X bakıyorsunuz mesela yani böyle bir hani böyle bir çalmanız gereken şeyler, ev sakinlerinin rutini falan filan. Onların hepsini burada bulabilirsiniz. Ben de zaten para zenginiyim. Onun dışında Black Bay var. Black Bay'de yine bizden belirli istekleri var. Biz ona onları vermeye çalışıyoruz işte değerli eşyalar diye. İşte araba parçaları falan filan. Ama yine ben sadece size şu dördünü gösterdim yani. Bence yine ihtiyacımız olan şeyler de onlar. Ha bir de yeni drone'umuz var. Drone'umuza upgrade yapmak istiyorsak da drone tech'e geliyoruz. Neon bot. Yükseltmeleri göster deyince mesela yine önümüze geleni ben direkt kuruyorum. Zaten param var. Daha da gizli, fark edilmesi zor falan. Kamera bozma modülü. Bunları da buradan satın alabiliyorsunuz. Kontrollere hiç girmeyeceğim zaten. Yine oynamak isterseniz fark edersiniz. Öf. Kızartma, şiş, dürüm. Yeriz. Burada işte eğitimler falan filan var. Neyse artık çok fazla tanıtım yaptık. Şimdi Hillville sokağında, Hillville mahallesinde, Hillville mahallesi, Hillville mahallesinde bir tane zengin ev var. Onda da bir tane araba var. O arabayı çalmak istiyorum. O araba zaten bir klasik böyle beni. Şimdi böyle parlata parlata gidip de yine o arabacı adama tam bir şekilde vereceğim.
Galiba ev şu taraflara doğruydu. İnsanları bu arada ezebiliyoruz ama ezmemeyi tercih ediyorum. Yoksa <laughs> anında polisi arıyorlar. Şimdi ev bu. Bizim de zaten yine son hırsızlığımız bu evde oluyor. O yüzden ne yapacağımı biliyorum ben. Şu kenardan gelip burada pencere alarmı falan var. Ben pencereden girdiğim için pencere alarmını deaktivite ediyorum ilk zaman. Şöyle şuradan şuraya, buradan buraya. Aa, doğru, şöyleydi. Bu ilk başta biraz kafanızı karıştırabilir ama yine sonradan böyle bir hangileri çoğunlukla çıktığına alışırsınız. Ben yani alıştım çünkü. Alışmak zorunda kaldım diyeyim. Ama yani kendisi, kendi çözme şeylerinizi bulmak istiyorsanız yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben yani belirli bir çözme yönünden ilerliyorum hep. Onun dışında gaz dedektörlerini ben kapatmayacağım. Çünkü gaz dedektörleri yani fazla bir işe yaramıyor yani. Eğer yani insanları gazla uyutmayacaksanız fazla bir işe yaramıyor. Onun dışında şey, şurada bir adam var. Şimdi o adam oraya gidiyor, sonra oraya gidiyor. Şimdi o zaman o adam buraya gitmeden biz şuradan şuraya gidelim. Şimdi benim gizlilik konusunda bir sıkıntım var. Ben hiç gizli olamıyorum. Ben böyle bir şöyle direkt çat diye giriyorum ortama. Şimdi galiba şu adam. Şimdi çalmamız gereken araba da şurada. Şimdi o adam oraya geliyor, üst katta oturuyor değil mi? Ben de o zaman şuraya gelir. Oradan üst kattaki adamı tarayabiliyor mu? Hayır, tarayamıyorum. O zaman ben sakince şuradan şuraya. Hadi, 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 hadi. Lütfen beni fark etme. Beni fark etme ki seni sakince tarayabileyim. Hadi, hadi hemen. Bu adam değilmiş. Hayır, bu adam değilmiş. Bu adam değilmiş. Bu adam değilmiş, ne yapacağım? Bu adam değilmiş.
Lock him up. Jesus Christ.
Hayır, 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 hayır. Lütfen. Hayır. Hayır, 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 hayır. Beni fark etmeyin. Evin sahibi kim acaba ya? Çünkü benim evin sahibini taramam lazım.
Be, God damn it!
Belki de tek evde olmayan kişi belki de evin sahibidir ama yine emin de değilim şimdi. Ne yapacağım bilmiyorum. O adamı zaten bayıltmıştım. O adam kalktı gitti. Kaçtı.
Time to go.
Şimdi tam gidiyorlar. Mükemmel bir şey. Gidiyorlar.
Aha.
Şimdi şu adam şuradan ne yapıyor şimdi? Şimdi o adam dışarıda. Benim kimi taramam gerektiğini hala bilmiyorum. Hadi git hadi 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 hadi.
Need to grab a donut. Need to grab a donut.
Hayır ya. Yakalanmamız kötü oldu ya. Video uzadı. <laughs> Neyse yani siz seviniyorsunuz da. Videonun uzaması bence hiç iyi bir şey değil. <laughs> Yüklemek için üç saat gerekiyor.
My wife stole a bracelet. It's nice and shiny.
Şimdi hadi gene deneyelim.
Have you been on Dark Bank? You can deposit money there and it will grow weekly.
Deneyelim ama yine umarım başarırız.
Make sure to check it out.
Şimdi şuraya gelip kırıp arabamı ben her zaman kırıyorum zaten çünkü param var. Parası olan insana sen karışamazsın. Arabasını istediği yerden kırsın. Zaten kendisi düzeltecek yani ne uğraşıyorsun ki? Şimdi pencere alarmını çat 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 çiri çot çot çat çiri çot çot çat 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 çiri çot. Hadi hadi dümdüz. Şimdi bir şey daha lazım. Garaj garaj şeyi. Ha tamam, garaj burada. Şimdi şunu şuraya, şunu buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Şimdi haydi gidelim, haydi haydi gidelim, haydi haydi gidelim, haydi. Hadi şunu şöylemesine aç bakayım.
Aha! Oh.
İçeriye girdik, tamam. İçeriye girdik. Şimdi bir dakika, araba nerede? Araba yok. Acaba ben arabayı fark etmeden çaldım mı?
Arabayı ben çalmışım. Tamam o zaman yakalanalım be. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ben o arabayı çalmışım. O arabayı çalmışsam ben neden baştan beri o arabayı çalmak için uğraşıyorum? Bazen böyle tamamen wasted olabiliyorsunuz.
F M, streaming the best music just for you.
Ama yani ya bir şey diyeceğim, ben o arabayı çalmamıştım diye hatırlıyorum. Neyse hadi eve geri döneyim de ne çalacağımı bulayım o zaman. Hedefimize ulaşamadık. Şimdi benim ne çalacağımı bulmam lazım. Ben ne çalayım şimdi? Ne çalsam, ne çalsam. Video çekmeden önce ne çeksem, video açıldıktan sonra ne çalsam var ya. Şimdi Rob Tips'e gelelim. Şimdi almadığım bir şey vardır illaki. Almadığım bir şeyi arayacağım şimdi. Almadığım bir şey, almadığım bir şey, almadığım bir şey var mı? Almadığım bir şey. Almadığım bir şey yok mu gerçekten? Bilibili almadığım bir şey, almadığım bir şey, almadığım bir şey, almadığım bir şey, almadığım başka bir şey var mı? Almadığım hiçbir şey yok mu gerçekten? Almadığım hiçbir şey yoksa ben direkt o zaman Black Bay bölümlerine geçeceğim. O zaman bu bölüm tamamen bir zaman kaybı oldu. Neyse Hillville'e yeniden bakacağım. Etrafta yine belki kaçırdığım bir şey vardır illaki. Bir yeniden etrafta bir gezeceğim.
My wife stole a bracelet.
Çünkü hani bize gösteriyor yani.
It's nice and shiny. Have you been on Dark Bank?
Bir bakacağım.
You can deposit money there and it will grow weekly. Make sure to check it out.
Şimdi burasını tamamlamışız. Burası. Burasındaki her şeyi tamamlamamışız. Ha, Black Bay'den önce her şeyi tamamlama bölümleri var. Her şeyi tamamlayacağız sonra. Sonra yeni bitirmiş olacağız. Hayır. Bakın insanlara çarpınca bu oluyor işte. O yüzden çarpmak en iyisi. Hemen kaç.
Tamam, kaçtık da yine. Tamam o zaman. Başka daha bir şey yok. Evleri de tamamlayacağız. Onlarla ilgili bütün görevleri falan. Şimdiden ben bütün görevleri alayım. Sonra da beraber bir şekilde halledecek. İnşallah. Şimdi Hello Neighbor. Şimdi şunların hepsini kabul edelim. Şöyle kabul edelim. Kabul etmemiz lazım ki bütün evleri tamamlamış olalım. O zaman bu bölümlük bu kadar diyorum. Daha da başka bir sözüm yok. Bu bölüm biraz yani israf gibi oldu ama neyse zaten. Bundan sonra direkt diğer bölümü çekeceğim. Hatta ikisini beraber de yayınlayabilirim. Bu arada bir sözüm var. Cumartesi ve pazarları tatil yapacağım. Bunu da pazar günü çekiyorum. Ne kadar mantıksız. Ama pazartesi ve salı yayınlarım büyük ihtimalle bu videoyu. Siz büyük ihtimalle bu videoyu pazartesi günü görmüş olursunuz. Diğer videoyu da salı günü. Ben ama yeni cumartesi pazarları tatil tarzı bir şey düşünüyorum. O yüzden cumartesi ve pazarları video olmayacak. O zaman görüşürüz. Bay bay.